Ondan sonra işte dedim ki e, bir şeyler istedik. Hani çikolatadır, atıştırmadır bir şeyler istedik. Onlar da zaten verdi. Ama şunu söyleyeceğim, kesinlikle altını çiziyorum. E, program gereği orada söylenemeden yasaklı madde diye geçiyor ama kesinlikle uyuşturucu madde yoktu. Bunun,
Soracaktım. Uyuşturucu yasaklı madde çok söylendi.
evet,
E, yasaklı madde çaldı Almeda dendi. Demek ki bu kesinlikle yok.
kesinlikle uyuşturucu madde yok. E, ama çantada olan şey alkoldü.
Alkoldü.
Evet, alkoldü ve bu alkolü de zaten tek ben değil, oradaki herkes kullanıyor. Ayşe de kullanıyor, Sevgi de kullanıyor.
Nasıl? O gün hepsi içtiler mi yoksa özel hayatlarında dışarıda alkol kullanıyorlar mı? Tam anlayamadım.
Hayır, orada. Ee, şöyle söyleyeceğim.
Orada.
O gün değil.
Hı.
O günden öncesi Ayşe, e, Yusuf olsun diğerleri zaten sürekli bir şeyler çözüyorlar. Onlar da içiyor. Ki benim daha önceki Ayşe'yle gittiğimde de biz almıştık yine ve içmiştik birlikte. Yani şimdi ben bunu söylemek zorundayım. Sonuçta ben burada yanıyorsam ve ben yine seni satmadan oradan ayrılıyorsam, arkamdan öyle açıklamalar yapıyorsan kusura bakma. Ben de bunu söyle, söylerim yani. Ama Batuhan'la gittiğimiz gün tabii ki de direkt yakalattığımız için ne onlar içebildi ne biz.
Hı.
Ben çantayı aldık işte.
Kim yakaladı?
Onu anlatıyordum tam. Çantayla biz Batuhan'a dönüyorduk. Batuhan'daydı çanta. Dedik ki yakalanıyormuşuz falan esprileri yaptık böyle. Aman Allah'ım. Resmen şafak operasyonu. Çimlerden kalkanlar mı desen? Bir ekip geliyor. Benim elim ayağım titriyor. Pa- panik oldum diyorum, Batuhan versek mi falan dedim ben. O da korkmuş. Şimdi Batuhan da burada suçlamıyorum. O da hayır verme.
Acun Medya ekibi mi sizi yakalayıp çimlere gizlenip sizi direkt yakalayıp, e, şafak operasyonu yapmış?
Evet evet. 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 Şafak operasyonu yaptılar kız valla.
<laughs> Ya
<laughs> Ondan